Day, so we out living life in the night. Pray to God.
Ben adı
Hepinize yepyeni bir sıfırdan elmasa esnek serisinden selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda yavaştan sayayım Efe var, Görkem var, Olcan var, topta da Fiora var.
Kostüm olmayan da ne bileyim.
Bak ne dedim? Ne dedim? Fiora var dedim. Niye? Sadrazam.
Sadrazam diye yazılır, Fiore diye okunur.
Ah, anladın mı işte öyle. Mid'de de Fide var. Ay Görkem var.
Eyvah eyvah.
Botta da
Niye birbirlerinize yürüyorsunuz lan bayağıdır?
abi çok güzel bir maç olmasını umut ediyorum.
Hani siz bayağıdır birbirlerinize
Master'ı oynuyorum. Böyle uzun zamandır oynamadım kos. <clears throat> Şey böyle güzel bir çar.
Görkem çarın diyecektin herhalde.
Görkem çarı aynen.
<laughs> Buna okeyiz bak.
Dedim oynayayım. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp kanala abone olup yorumlarda hangi tarz videoların gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Her like bir Master Yi kostüm.
<laughs> Benim Master Yi'de kostümüm vardı, girmedim bu arada.
Yağmacı Master Yi mi kanka?
Yok kanka deli. <laughs>
<laughs>
Lolip.
Asili daha güzel diyorlar, doğru mu?
He. Bu arada yağmacı kostüm serisi var mı? Dalga mı geçiyorsun canım?
Biliyorum ben de hani esprik olsun diye söylemiştim ama.
Tamam, bir daha espri yapma kanka.
Kes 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 kes. Evet arkadaşlar, şimdi Master Yi'nin öğretici bir videosunu çekmiştim de çok da öğretici bir videosu yok.
Ay çekemem.
Q'ya basın, kill alın. Hızlı hızlı orman dönün. Ya E basınca AD'niz artıyor. Gerçek hasar veriyorsunuz.
Lan millet Master Yi oynayınca çarı övüyor.
Q ile adamlar yok olup.
Bizimki Master Yi oynuyor, çarı gömüyor.
Çarı bu kadar kanka, yok ki başka yapacak bir şeyi.
<laughs> Oğlum yeter da. Senin manan elbet bitecek. Ben canımı fulleyeceğim ama. O ne olacak?
Seni mi dürtüyor?
Oğlum ne yapıyor bu?
Evet de çok.
Aa, bu çocuk biliyor.
Kanka peki bir şey söyleyeceğim.
Rel'i.
Sen neden sürat coşkusu yerine meteor girdin?
Kanka onu şu an ben de düşünüyorum.
Aa ya abi minyon öldüm.
Hayır. Neden Meteor? Yani.
Biliyor dedikten sonra ölmesi peki. <laughs>
Yok lan Rel biliyor.
Ben öldüm lan.
Ha.
Aynı benim gibi oynadı. Helal olsun.
Ha. Arkadaşlar Oğulcan'ın rel oynayış bir videosu var karşınızda. O da kartlarda.
O da 12.000 like'a gelecek.
O videoya like atarsa o videoya her like Oğulcan'a bir tokat.
<laughs> O videoyu daha atmadık ya.
<clears throat> Evet, devam edelim bakalım lane'lerin durumuna. Seri seri 4 olmaya çalışıyorum arkadaşlar burada bu arada. Fiora.
Sıçrası yok Rel'in. Haberin olsun.
Fiora oraya gittiysen ormana doğru bir gelsene.
Rel'in de yok. Şey Kayısı'nın da yok.
Kayısı'nın Kayısı'yı kontrol edemedim.
Kayı yok. Kafama attı az önce. Yok yok. Kayının hem şifası hem şey yok. Kafama attı az önce.
Tamam, ormana bir bakacağım. Biz gideriz ormana, hep ormana.
Şunu
Ölmesi gerekiyor bu çocuk. Çok abarttı ya.
Tamam, full clear attım ben. Bir de karşı ormana bakarım. Ekmeğimi bulurum ben bir şekilde. Bakalım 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 bakalım. Devam edelim. Şöyle karşı ormana böyle hızlandıralım bakalım. Aa, karşı orman yok. Kanka onun aslında ona dive'ımız var ya. Ne diyorsa Sado?
Keseriz kanka. Ben vurmayacağım wave'e.
Base'ledi ama büyük ihtimalle. Ay yo, base'lememiş.
Ben wave'e vurmuyorum.
Açılır mı? Geliyorum.
Ben farm aldım an kafama.
W'nu bir kaçırsana. Ben base'liyorum kanka.
Beyze kanka.
Hadi E falan atsın sana ya. Diyeceğim de yok.
çok geldi.
Ben base'ledim sericini. Bu arada ben kalkanayla bir build gideceğim arkadaşlar. Böyle değişik bir build gideceğim. Zaten rünlerde yenilmez tercih ettim. Normalde keskin sağanaklı bir rün tercih ediyorlar da ben o rünü girmedim.
Temiz anlak oldu burası.
Ben gank yiyeceğim galiba ya.
Kanka Cho'Gath bottaydı. Daha base de atmamış.
Çok et oldu.
Yani en az 30 saniye sonra yersin diye düşünüyorum hani. Yalan da olmasın şimdi. Gank yersin 5 saniye içinde. Bottaydı ama.
Tamam.
Base atması 8 saniye.
Ejderi mi aldı?
Topa yürümesi 8 saniye. 15 saniye falan en az.
Tabii kanka ben farm odaklı gideceğim.
Şurada. Mid'de Cho'Gath.
Şöyle lane'imi bir iteyim.
Bir lane'in kazanması şart, haberiniz olsun.
Kanka top lane ile mid lane eşit gittiği zaman da kazanıyoruz ya.
Kanka ben bu wave'i sabaha kadar oynarım. Sıkıntı yok.
Cho'Gath top side'de olacak ama dikkat et.
Tam gelsin kanka. 2v1 atarım. Ultim var.
Kanka ben bunu alayım, sana doğru bakmaya çalışacağım. Tamam. Ben de topa doğru yürüyorum. Büyük ihtimalle sen gank yiyeceksin birazdan. Çalıya gireyim mi? Arka çalına. Varsız bura.
Şöyle bir yalandan bir çalıya girdim.
Sen zekisin. Yaşa. Ya.
Bekle. Freeze'lesene kanka.
Ufak ufak kanka.
Şurada.
Adamı da kendi üstüme çekmeye çalışıyorum.
Kontrol totemi var, bir şey yapamıyorum. Oğlum sapık mısın sen?
Kanka bu adam gene açılmayacak. Ben gidiyorum base atıyorum.
Double attı ya.
Ama ben base atıyorum. Dikkat et, Cho'Gath'ten gank yeme yeter benim için.
Çok var var.
<clears throat> 6 olunca bota bakabilirim bir tık.
Tek şu da güzel de anla ki. Neyse. Kanka şu Blue'yu alayım, bir bota geleceğim sonra.
Ölmedim. Kestim sala. Ya kule altında bir kere vursa. Reli kestim lan. Flash'la. Güzel. Kayısa'nın
Kayısı 300 gold shutdown veriyor.
Çak Q'yu.
Flash'ı vardır.
Kanka flash'ı yok.
Zed teleport.
İyi tamam.
Sen TP yaptı. Nice.
İttirecek mi? İttirecek tamam. Oğuzhan'ın herhalde bağlantısı koptu. Bir sesi gelmiyor şu an.
Aynen.
Tamam, sıkıntı yok ya. Drake'e gelsene Tere sen.
Kanka. Zed teleport atmamış.
Geleyim.
Zed base atmamış kanka. Sett'in teleportu var yani.
Set base atmamış mı? Neyse atar. 25 farmla ne yapacak kanka zaten?
Aynen. Attı kanka zaten base şu an.
Sen şey yap. Drake'e başla, geliyorum ben.
Totem.
Nerede tut? Kim attı?
Ne bileyim. Muhtemelen çok yat atmıştır ama kanka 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 AD carry'mi tekliyor.
Gel gel, devam et, devam et.
Geldim şuna.
Teleportu var Sett'in, dikkat edin.
Tamam.
Oynanmaz mı? Oynanır aslında. Salağa çek.
Tamam. Bir tık çıkmam lazım benim.
Ana. Benim de bir tık çıkmam lazım. Helal. Kanka. Gel.
Botu it diyor. Ya, neyse gelsin gelsin. Yok yok. Freeze freeze. Lane'i freeze dedik desene. Sen freeze lane'i. Gelsin bota. Freeze lane ama kule altına girmesin aynen. Tamam, ben şu an bir tık fedim. 2-0-1 oldum. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar hani power farm yatacaksınız. Birazcık farm yapacaksınız. Böyle adamlar çok açılırsa vesaire hani uzun koridorlarda oynamaya çalışın Master ile. Yakın koridorlarda pek bir şey yapamayabilirsiniz. Hani özellikle CC'si olmayan yerlerde. Doğru muyum Görkem?
Doğrusun doğrusun.
CC'si olmayan koridora gank atamazsın. Yani atamam genellikle. Çünkü hani benim zaten bir kitle kontrolüm, net bir kitle kontrolüm olmayınca adamların bir de bolca kitle kontrolü varsa sakın ama sakın Master Yi'yi almayın. Bu konuda doğru muyum Görkem?
O da doğru kanka.
Çok omellisin kanka.
Ah.
Oğlum 3K parayla base atıyorum ya.
Doğru mu Samet? Kaç?
3K ile.
Kanka bende de 2K vardı da ben bir tık base atmıştım.
Biz fakiriz.
Evet, biz buradayız. Sen ayakkabı bitirmişsin ama oğlum.
Ben ayakkabımı bitirdim.
Şimdi ben base atayım biraz daha hızlı.
Ya abi bak.
Bir tık daha item alacağım için daha iyi olacak.
Bu salak hep oraya yürüyor. Şunu da yürümüyor. Aman.
Ben bu arada ilk item mahvolmuş da gidebilirim. Ne diyorsunuz?
Ben öyle yine de yürüyerek gittim.
Diyeceğim de.
Senin gibi hero'ya sokayım ben Rel.
Lan oğlum düzgün konuş lan.
Video video ayıp.
O hocam videodayız ama.
Ayıp oluyor ha.
Hocam ayıp oluyor hocam.
Arkadaşlar her like Efe'ye bir tokat.
<laughs> Olur olur yeriz yeriz.
Alır alır. Sus be. Kanka çok et sen de.
Haber.
Ben de sendeyim.
Fark ettim kanka. 10 saniye yavaş oynayacağım.
O, kaçar bunlar ya.
Kanka ultimi bekledim ya.
Sıkıntı yok ya.
Kanka görseydim keşke orayı be. Keşke orayı ben görseydim daha erken.
Ama sen onu kes kanka. Çok güzel.
Kanka bana şu gösterince bana şey oluyor.
Ben iki asist aldım.
Eline sağlık kanka, iyi oynadın orada.
Kanka ben bir de vade alıyorum. Sen teleportun var mı?
Teleportum yok.
Tamam. Vade alıyorum. Ondan sonra geliyorum. Kuleye vuruyoruz. Sen bir tık daha fed olursan biz ikimiz bu oyunu taşırız.
Tamam. Kanka ben şu an bu 3 kill kanka ne demek biliyor musun? Al oyunu taşı demek.
Ha, kanka al oyunu taşımamışım yani sana adeta Johnny.
Eyvallah kral. <laughs> Eyvallah Johnny.
Oy ADC bir anda vadeye bak nasıl biliyor rotasyonu ya.
Ama ben takılmayayım. Bile neydi ki oynuyor abi.
Kanka o rotasyondan dolayı olmayabilir. Botta farm kalmadı sandı.
Şşş.
Ben bu farmları alacağım sandı geriye düşmemek için.
Şşş. Oğlum rotasyondan diyorsan rotasyondan bozma oğlum ya.
Ben daha olacak gider diye aldım. Evet, tamam.
<laughs> Doğru oğlum, rotasyondan diyeceğim.
Ne oldu ya? Benim sesim çıkmaya başlamış ya.
Ne olmuş abi?
Rotasyon.
Benim sesim çıkmaya başlamış.
Oğlum sen Meteor'la oynayıp nasıl izliyorsun o adamı ya? Gerçekten şaka gibi bu arada.
Kanka biz bu oyunu biliyoruz diyorum da. Ay, İnanmıyorsunuz ya. Daha dün başlamadık. Ne yaptı lan bu çocuk?
Öyle bir halin var kanka.
Efe oyna.
Ne yaptığını gram anlamadım.
Tamam Efe. Efe çekiyorsan çek birini artık Efe. Ben hızlı gideyim diye şifa attı. Olcan tilt olmuş bu arada arkadaşlar, şaka maka. Niye tilt olduğu konusunda haberim yok ama.
Ya ben galiba neye tilt olduğunu bir tık biliyorum da şu an söylenmez o.
Bana mı lan?
Yok lan. Sana niye tilt olsun?
Ne yapmam
Neyse mentalimizi düşürmeyelim. Hasta hasta dövmeyelim sizi.
Artı bir artı bir.
Çık. Oy oğlum Efe ne yaptın lan? Kili çalmayın da iyiydi ama.
Kanka tapa gelecektin en son, ben sabahtan beri wave tutuyorum.
Kanka bot lane'de bir tık nani yedik de.
Lux bir de ben görmedim.
Geleceğim ama 3 barikat aldım mı 2 barikat?
Aldım kanka sete karşı mı? Barikatlar düştü kanka.
Geldi kardeşim. O barikatları bırakır mı oğlum? Orada paralar var. Ben bırakır mıyım?
Yetişmez kanka. İmkanı yok.
Emin misin?
Aynen.
Bu çocuk da ne ultiymiş kardeşim. Salmadı, barikat alayım bir tanecik ya.
Gel koş. Gel. Uç. Gel. Gel oğlum. Bak 5 saniye var.
Kıs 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 kıs.
Neyse ilk kuleyi aldık kanka. İlk kule parası da gayet güzel bir para bence.
Dive mı bu çocuğa?
Sonra dive'larız aynen.
Kule ölmeyecek ki.
Tamam. Kuleye vur bir tık. Tamam. Bak kule nasıl ölmedi kanka? Bak kule kaldı mı?
Lux'ine doğru yürüyordu en son.
Gelsin kanka, sabaha kadar gelebilir. Hiç sıkıntı yok.
Adamlar muhtemelen Ejder'de.
O orada da bir şey çıkmaz ona. Ben midi ittireyim, adam geriye düşsün en azından.
Sado blue var gel. Sado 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 blue blue blue.
Evet bak.
Oh.
Kaçtım ki. Kaçtım ki.
Tamam güzel.
Ben bir base atayım.
Tamam sen base at kanka. Mid kuleye vuralım mı yoksa çıkalım mı kanka?
Çalıyordum.
Buraya vurabiliriz bu arada.
Teleportum var, oynarım ben aslında biliyor musunuz?
Şurada pembe totem var. Kanka buna dive bile atarım ben.
Kanka böyle bir daim olur lan.
Bak.
Ha, kanka.
Ben dedim korktum ölürsün ölürsün diye direkt sıçra ulti Q koydum ben ya.
Yok kanka yok. Kanka çok güçlüyüm ben. Kraken'im bitti baksana.
Kanka LCS'ten mi gördün o flash'ı?
Kanka Q atar yerimde sabitlenirim kule altı ölürüm diye bas.
Kanka adamda o kadar zeka yok ya. Boş ver.
Nereden biliyorsun oğlum adamın IQ'sunu?
Ben
Müptezele bak 2-3-3 oynuyor gelmiş
kanka.
Normal.
burada artistlik yapıyor millete. Şuna şuna.
Sen de oğlum ya.
Çık.
Oho.
Tamam çık abi. Aa sen devam mı ediyorsun? Çık kanka çık.
Yok kanka bir fokus aldım şeye çok ata.
Yok yok ben bir ormanımı döneyim azıcık.
Kanka 2.5K para var bende şu an. Base.
Gayet güzel.
Kanka ben burada duruyorum. Bu adam gagalarını almak isterse falan diye.
Tamam. Kanka Cho'Gath benimle şu an yarışamaz ya. Şu an ben çok öndeyim. Hem item olarak hem killim var hem asistim var. Hem de levelde öndeyim. Farm yapmışım bayağı. Tamam.
Uğurcan çok tilt.
Kanka Oğulcan
Yok yok, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok kanka. Hiç sıkıntı yok. Ben bu arada Guinsoo build'i gideceğim. Yani kritik değil, düz vuruş odaklı gideceğim bir tık. Haberiniz olsun.
Tamam.
Kanka o Kai'Sa'ya para vermiyor ki şey Oğulcan. Kill almamış ya.
Hı.
yani. Yani.
<laughs>
Sado'yu bir tık öpmek istediler, öptürtmedi Sado. Ulan bir tane farm yaptı.
Rel burada bir yerde.
Sado'yu kimse öpemez. Sado kim öpmeye çalıştı? Söyle canını alayım onu.
Al beni öpme. Abi Rel beni öpmeye çalıştı abi.
Tamam abi, geliyorum hemen. Yetişiyorum. İntikal ediyorum. Gel kaçma.
Ben sana bir şuradan bir şöyle yetiştireyim.
Söyle kaçmasınlar kanka.
Ultim yok.
Söyle kaçmasınlar.
Kaçma.
İyi.
Oğlum benim yanımda edikeri olmadığından ben şunu da tamamlayamadım. Helal. Güzel Q.
Eline sağlık kanka.
Kanka Rel miydi?
Eline sağlık.
Rel miydi?
Rel de eyvallah kral.
Kanka Rel'se
Kanka koş koş koş, 20 saniyen var.
Biraz fazla oldu.
Olcan.
Oğulcan da kill almadı almadı gitti benim pentayı mı çaldı anasını satayım?
<laughs> Olca. <laughs>
<laughs> Evet.
Gel gel. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere hani orada Q ile yeteneklerini de hoşladım.
İnanılmaz ya.
Lux'un ultisini de hoşladım. Sonra ulti kill alınca ultinin Q'nun yeteneklerin bekleme süresi azalıyor değil mi bildiğim kadarıyla?
Kanka Baron'u Kadim ya alalım Kadim'i.
Kadimi alalım kanka.
Direkt Kadim'e burada. Kadim diyorum, vadi vadi pardon. 5 saniye. Direkt yürü kanka.
Sen sürekli vadiye kadim diyorsun bu arada, farkında mısın?
Direkt kanka yürüseydim vadiyi.
Tamam kanka, geleceğim ben.
Hayatında hiç vade almamış ki kanka. O yüzden.
Vadiye aldığımda hep kadim sanıyorum. Kadim almadığım için hiç.
O şey salın da itemimi çek.
Yanlış söylüyorsun. Kanka şurada alırdık.
Tamam alırım.
Şuna gelmen lazım. 2 dakika var.
Tamam kanka. 2 dakikada 3 kere alırım ben onu tek başıma ya. Arkasına vurunca zaten patlıyor kanka. Bir şey kalmıyor ki.
Bom.
Ona da ben vurayım.
Ama arkasından vuruyor.
Arkasına da ben vurayım.
Olcan.
Zaten milletin arkasından vurmayı severim.
Evet fark ettim. Benim Guinsoo bitti, ben gidiyorum Guinsoo bitiriyorum.
Bu arada sen kimleri övüyorsun da burada ben 1-0-7 oynuyorum. Kaç tane kill saldım sana. Farkında değilsin.
Saldım mı? Oğlum emeğimin hakkıyla gittim baş parmağımla Q tuşuna bastım lütfen.
Ayıp oluyor.
O benim hakkım. Q tuşuna çok güzel bastım ben orada.
Ben buna gelirim zaten bitiremiyorum.
Bizim çocuk kel çalıyorlar.
Yapacak bir şey yok.
İzleyeceğim. Burada izleyeceğim.
Orada durmanız hataydı.
Sado base at, bota gel, botu direkt açalım.
Hataydı.
Vadi de var.
<laughs>
Kanka
Bunlar
Thresh'e gangbang yapıyorlar. Kanka
İzleteceğim.
1 vs 5 support.
o sıçra seni kurtaracak mı sence?
Nereye kaçmaya çalıştığını şu an merak ediyorum. Evet.
Yok şey bu.
Bir yere.
Bu
Bunu HD olarak videoda yayınladım bu arada.
çaresizlik sıçrası.
Ama orayı 10 saniyelik kısmı YouTube'a atmayacağım.
Kanka
<clears throat>
<clears throat>
midi biriniz geçsin, ben solaya çıkıyorum. Solaya en yakın kule vermeyek soldan.
Mid zaten ortada kaldı.
Sado bunlar büyük ihtimalle şey gelecek bu arada.
Ejder oynarız kanka gel.
Soldan. Ejder'e ben de gelirim bu arada. Işınlanım var.
Tamam, benim totemim yok.
Ejder'e sen.
Totemi olan biri varsa atsın.
Beni görmesinler. Tamam. Kanka sen onu al, ben burada bekleyeceğim. Sana gelmelerine karşın.
Canfeda gel.
Geliyorum.
Ben de geliyorum. Geliyorum. Oğlum salak.
Totem atsanıza biriniz. Kanka boşuna veriyoruz o TP'yi bu arada.
Kanka totemim yok dedim ama ben 3 saat önce dedim.
Yok Thresh'te totem nasıl olmaz abi?
Bir tane daha vursam ölecek ya. Bir tane daha vursam.
<clears throat> Kanka orada bir tık unlucky girdik.
Kanka totem bu arada beğendim o totemi.
Benim hatam, benim hatam. Burayı kesiyoruz arkadaşlar.
Ne olmamış ki?
Anlat bakayım kardeşine.
Emin çok kötü galiba.
Emin kim lan?
Emin kim kanka?
Hakikaten Emin kim lan? <laughs>
Emin seni andı ama hangi Emin'in andığını bilmiyoruz galiba.
<laughs>
Efe pardon.
Kanka siz bana sürekli başka bir isim takıyorsunuz ha.
Ya az önce geçen oynadıydık ya kanka.
Emin az önce şey Magneus.
Magnerius.
Magnerius değil lan, Magneus.
Ben Magnerius demeyi tercih ediyorum.
Ama Magneus o.
Kayısa. Ayıp oluyor Kayısa öyle. Uzaktan el kol hareketleri hiç yakıştıramadım. Gel yanımda yanımda.
Sado.
Ananı avradını satayım.
Vlad ittirmedi.
Geldi kanka.
Vlad ittirmedi. Direkt yarayacağız. <clears throat> Oynarım.
Kanka, bir tık beni kelçe oldular. Gelmeye çalışıyorum ama. İyi sen tek başına aldın orayı galiba. Aldın. Çık.
Ama bana bir fener. Kanka bu arada ben kağıt gibi eritiyorum adeta adamları Johnny. Haberiniz olsun.
Abi dediğim doğruymuş galiba. Efe kötüymüş o yüzden.
Oy Görkem.
Görkem?
Aa.
Görkem yalandan.
Görkem neler yapıyorsun Görkem?
Neden?
Görkem yalan.
Are you SKT player?
Kanka kanını yerde komadım kardeşim.
Are you SKT player?
Olcan ne yapıyorsun?
Kule tanklıyor kardeşim. Kuleye damage atıyor lütfen yani.
Bırak bırak. Allah ben tanklayayım gel gel.
Yani kardeşim oyun bilmeyen insanlar burada konuşmazsa sevinirim.
Kanka geçen internet kafedeyiz.
Yani.
Adam burada.
Kanka geçen internet kafedeyiz. Görkem'le Faker vs attı. Kaybedenin adı Faker oluyordu. Sen hesabı.
Ha.
Öyle diyorsun.
Tabii.
Kaybeden Koreli olacak diyorlar, doğru mu?
Öyle öyle.
Hayır hayır hayır.
Aynen. Kaybeden Koreli oluyor.
Oy, karım ettim. Karım ettim.
Bir rivayete göre.
Bu çocuğun az önce bir kill'i vardı lan.
Ha?
<laughs>
Kanka can olmayınca birden bana killer kalmaya başladı. <laughs> Can topluyorum ya.
Oy, KS diyen var.
Oğlum koşuyorum lan. Bir daha ölmeyeceğim lan.
Uy ne diyorsun? <laughs> Bir daha ölmeyeceğim ben.
Bizim Oğulcan'ı kovaladı. O nerede?
Hiç
Bu Lux nerede?
Can çeken var mı?
Aha.
Yok.
Oğlum bir dur lan.
Kanka üçüncü item ben ne alacağım?
Vallahi ne alırsan al kanka. Kanka şey Rabadon alıyorlar ama.
Kanka bu çocuk fazla kasmış sanki.
Üçüncü item mi?
He.
Ruh gömleği al.
İyi tamam üçüncü item.
Ruh gömleği de alabilirsin. Ama bence hasar lazım kanka. Direkt tek at geç.
Evet.
Zaten çok öndeyiz ya.
Ruh gömleğini boş ver. AP'ler önde de zaten.
Ama ayakkabı al kanka. Ayakkabı önemli.
Ama ruh gömleği can yenilenmesi veriyor kanka.
Ayakkabıyı alayım mı?
Ama şöyle bir şey var kanka.
AP hasarları yok şu an yok. Can yenilenmesi veriyor da Rabadon alırım sonra ruh gömleği alırım.
Kanka kelekten baron alak mı ya?
Kanka
Çivirle çektik mi hiçbir şey yapamadım ama.
Fiora ile biz kelekten baron alırız. Siz midde durabilir misiniz?
bir şey söyleyeceğim. AP damage'ı yok derken karşıda 4 kişi AP vuruyor.
Kanka
Tamam da kasmamış hiçbiri.
dördü de o kadar vuramıyor kanka.
Kanka 15-4 lan çocuk.
Bir o var. O da direkt şu an AP bazlı vurmuyor.
Kanka Cho'Gath.
Arkadaşlar Kai'Sa bir tık kasmış olabilir mi?
Bittik.
Ben Kai'Sa dışında hepsini keserim bu arada 4v1'de.
Geliyorum abi.
<clears throat>
Aha ben yakalandım öldüm. Beni bırakmazsınız sandım da kanka feneri kafama atmak yerine bana birazcık gelmen için atsan daha iyi olabilir yani.
Efe bir tık kötüymüş abi. Ben bunu öğrendim.
Evet bir tık.
Her like Efe'ye bir tokat mı diyoruz Osman?
I like Efe'ye bir şamar.
Lux'ımı alsaydım görürdün.
Çok çok omerli bu arada.
Bu kadar.
Bak Lux'a karşılık çok güzel bir eni var. Haberin olsun.
Bu enayi 8-1 olacaktı şu an. Sırf bota teleport atmadı ben dediğimde. Atsa 8
Sen dediğinde atmadım sonra attım. Da kanka ben sonra gördüm.
bir şey yapabildim.
Yani direkt sesli olsan söyleyebilirdin aslında.
SS dedim.
İşte ses dediğinde direkt görür görmez attım da çok geçti.
10 saniye önceden hem de var ya. <laughs> O kadar emindim ki dive yiyeceğime.
Kanka buraya kadar dayanabilir misin? W'm var mı?
İşte,
Ulti attım şuna.
Aa Q atamadım.
Çok çok iyi kanka.
Q dönmedi. Q dönmedi.
geliyorum arkaya.
Aldım shutdown'da. Buraya oynarsınız bu arada. Orada hiç kimsenin hasarı yok ha.
7 saniye. 5 saniye. Oynayacağım oynayacağım.
Kimsenin hasarı yok.
Kanka gelirseniz oynayacağım. Yaklaş bana. Şöyle vur.
Canımı yarıladım, geldim oraya.
Ultim var.
Gel. Geldim.
Oğlum bu.
Olcan vur şuna.
Agalar buraya geleceksin.
Hasar yok.
Dalga mı
Arkada kanka.
Kanka sen oraya direkt girmeyecektin.
geçiyorsun canım? 3v1 attım lan.
Yapacak bir şey yok Johnny.
Yani
Johnny takım da böyle satıyorsa adamlar normal değil mi?
Al.
Neyse abi. Şöyle bir şundan bir. Onu çalsalardı bir tık sövebilirdim. Çok azıcık.
olabilir olabilir böyle şeyler.
Kanka bu adam senin itemleri kopya çekiyor ama haberin olsun.
Kanka o şerefsiz hadi ya.
<laughs> Hoca değiştir şey gibi oldu kanka, değiştir hoca görürüz.
<laughs> Birazcık değiştirmiş kanka.
Anlamasın.
Kanka eski Draktar'la Yoğumu gibi.
Ne lan?
Eski Draktar'la Yoğumu ikisi de dişli kalan bir şeyden.
Geldi bir tane vurdu ya. Vallahi sinir oldum.
Hala aynı itemlerden yapılıyor oğlum eski Draktar'la Yomu.
O değil kanka şey böyle. Biri dişli kama bir yerdeydi birinde. Diğerinde farklı bir yerdeydi ya. Onun çok benziyor.
Ha şey tamam anladım anladım.
Biri sağdaydı biri soldaydı kanka.
Aynen aynen.
Değiştir hoca.
Bu totem çalının içinde nasıl çalıyı göstermiyor?
Sado ittir geliyorum oraya.
Sado Oğulcan gelmeden
Biz bunlardan önce bitiririz bu arada. Siz tutsanıza sadece. Görkem ulti falan at korksunlar.
yani.
Biz önce bitiririz kanka bu arada. Ama Oğulcan base atar mısın rica etsem?
Görkem.
Sıçra gel artık.
Sado minyon var mı?
Q. Hadi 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 hadi. Of. Kanka yok tuttu bırakmıyorlar. Çok fazla can çektim de.
Kanka base etmeyin yeterli bizim için.
Cidden bak. Beyzediler kanka. Baronları var ki. Yapacak bir şey yok. Direkt beyzediler. Hepsi geldi.
Çık kanka sen.
Evet hepsi geldi.
Flash'ın güzelliğini gören mi bir tek?
Gayet güzel kanka.
66 saniye sonra
Biz adamların base kulesinin anasını ağlattık bu arada.
Tamam. Oradan geçmiyormuş.
50 gold var. 50 gold sonra ben hemen şey çekerim.
Şunu alıyorum kanka.
Bravo.
Bir de şunu alıyorum.
Al kanka ben de şurada bir base.
Item bitecek.
Ağla.
Kanka bir şey söyleyeceğim de bana her şeyden vurmuşlar. Gerçek hasar 3'te 1'i. 3'te 1 büyü, 3'te 1 AD. Anlamadım ne oluyoruz.
Üçün birini seviyorsun. <clears throat>
Evet, 3'ün birini sevdirdiler bana bir tık.
Üçün yanında bir olmadan gülemiyor musun diyorlar.
<laughs>
Öyle bu arada doğru.
Doğrudur doğrudur. Kanka ben ruh gömleği çekeceğim bir de can olsun diye şey çekeceğim. Ne çekebilirim? Tank eşyalarından. Barmok çekeceğim.
Bu arada ben son item bir de ölümün dansı şey diyeceğim. O neydi lan o hani zaman içinde hasar azaltan? Ölümün dansı mıydı?
Ölümün dansı kanka.
Ha ondan alacağım.
Ölümün dansı.
Zaman içinde yediğin hasar geri veriyor kanka.
<clears throat> Tamam işte.
Ani hasar yemeni engelliyor.
Kilo alırsan da sıfırlanıyor. Yemiyorsun hasarı.
Kayısı'yı görürsem üstüne çökmeye gidiyor. Sado gelsene bota çökelim aynı anda.
Olur.
Görkem'in de tepeli örtü var. Gel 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 ben içiyorum.
Kanka adamlar muhtemelen size gelecek ya.
Gelsinler kanka biz oynarız yani. Anlık CC'lerini yemezsek biz zaten çok güçlüyüz kanka biz, ben Sado Görkem.
İt kanka orayı.
Kanka ben size bir şöyle görüşleri sağladım.
Size geliyorlar.
Oyalayayım ben de midden iteyim.
Kaysa çocuk direkt arka... Kanka sen niye çekiyorsun ki her gördüğünü? Öyle öpecekler seni.
Laksa çök, laksa çök. 1, 2, 3.
Teleport attı adam arkaya.
Adam flash attı bu arada.
Artık atamaz.
Çok güzel.
Teleport basıldı.
Al bunu. Çektim bunu.
Sado sana hasar verecek biri yok bu arada. Çok güzel.
Tut onu.
Abi top side'a direkt teleportu olan atsın bitirsin direkt. Diğerleri de yürüsün.
Gelin direkt.
Abi direkt midden yürüyün ya. Hiç şey yapmayın. Top lane'e çıkın. Hiç o inhibitöre falan vurmayın.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Manyak herif.
Kulelere vursanıza.
Ölüm daha da oynanmaz bu oyun.
Aynen. Çok güzel bir oyun oldu bence. Yani ben zevk aldım.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Oyunu... Kimden?
Farm bize sattı. Gitti.
<laughs> Arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs> Kuleyi bıraktı gitti farma bak.
Video inşallah hoşunuza gitmiştir. Gittiyse like atıp kanala abone olmak için like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatamadım.
Kanka keşke
Say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You.